Ve Gemlik Körfezi'nde müsilaj tehlikesi yeniden baş gösterdi. 4 sene aranın ardından Körfez'de görülen müsilaj hızla yayılmaya başladı. Bölgeye gidelim hemen. Yusuf Gül bekliyor bizi. Ayrıntıları anlatacak Yusuf.
Marmara Denizi'nde Gemlik açıklarında müsilaj görülmeye başlandı. Aslında Marmara Denizi müsilaja alıştı desek de yanlış olmaz. Peki müsilaj neden ortaya çıkıyor? Denizi kirleten bir etken mi var? Tüm bunları yayın konuğumuzla birlikte konuşacağız. Uzmanla soracağız. Bursa Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ayşegül Akpınar hocamız bizimle birlikte. Kıymetli hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok teşekkürler. Aslında Marmara Denizi alıştı artık müsilaja. Ya bu nasıl bir tehlike hocam? Bunun önüne nasıl geçilebilir? Nasıl çalışmalar yapılmalı? Ve bilmeyen izleyicilerimiz için müsilaj nedir?
Evet, müsilaj aslında pek çok çalışmalarda ya da televizyonda pek çok haberlerde ifade edildi ve bununla ilgili olarak da nasıl bir materyal olduğu ile ilgili olarak da bilgiler öğreniyoruz. Deniz salyası olarak bilinen bu organik içerik maalesef fitoplankton adını verdiğimiz mikroorganizmalar tarafından aşırı derecede azot ve fosfor yüküne bağlı olarak ürüyorlar ve bununla ilgili olarak da müsilaj dediğimiz organik materyali meydana getiriyorlar. Müsilaj tabii ki kirlilik etmenlerinden bir tanesinin göstergesi olduğu için, ekolojik dengenin bozulduğunun bir ifadesi olduğu için Marmara Denizi ile ilgili olarak da yapılması gereken bir takım çalışmaları gündeme getiriyor. Biliyorsunuz 2020-2021 yılında başladı ilk müsilaj görülmeye ve bununla ilgili olarak da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Marmara Deniz Eylem Planı gerçekleştirildi. Bu eylem planı 22 maddeden ve 22 maddenin de altında 134 alt faaliyetten oluşan çok ciddi bir faaliyet içeriğine sahip. Bunlardan pek çoğu endüstriyel ve evsel atıkların korunması ya da denetlenmesiyle ilgili süreçleri içerirken bir yandan da yayılı kirletici kaynaklar adını verdiğimiz nehirler yoluyla Marmara Denizi'ne açılan azot ve fosfor yükünün giderilmesiyle ilgili olarak da çeşitli çalışmalara ihtiyaç duyuluyordu ve bizler de Çapraz Çayı adını verdiğimiz Marmara Denizi'ne açılan en büyük su yatağı üzerinde yüzen bitki adaları oluşturarak bir proje gerçekleştirdik. Buradaki amaç yayılı kirletici kaynaklardan, yani kirlilik yükünün nereden geldiği tam olarak belirlenmeyen tarımsal faaliyetler, hayvancılık faaliyetleri ya da çeşitli evsel fosil Foseptik atıklarla ilgili olarak da çeşitli kirleticilerin oluşturduğu azot ve fosfor yükünü bertaraf etmekle ilgili olarak bir proje gerçekleştiriyoruz. Bu projeyle ilgili olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi ve Uludağ Üniversitesi olarak üçlü bir protokol gerçekleştirdik ve bir ay içerisinde yaklaşık 1000 tane adayla bu çalışmayı yerleşik hale getireceğiz.
Müsilajı en çok ne tetikliyor peki hocam?
Müsilajın aslında tek bir tane nedeni yok. Bu sebeple tek bir sebebe bağlamak yanlış olur. Yaklaşık 40 yıldır diyebileceğimiz çok uzun süredir gerçekleştirilen evsel endüstriyel atıklar, yanlış tarımsal girdiler, hayvancılık faaliyetleri ya da pek çok etmenle atmosferik kaynakla taşınan kirleticileri bu alanda kirletici kaynağı olarak söyleyebiliriz.
Bir yandan da şimdi temizlik çalışmalarından da bahsettiniz. Özellikle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekipleri, yerel belediyeler bununla alakalı çalışmalar yapmaya devam ediyorlar. Yani ne kadar sürede bu müsilaj artık ortadan kalkar diye bir soru yöneltsem.
Evet, bunun süresini kestirmek kesinlikle rakamsal olarak doğru bir ifade olmaz. Ne kadar büyük çalışmalar, ne kadar anlamlı çalışmaları sürdürülebilir ve istikrarlı halde devam ettirebilirsek buna bağlı olarak süreyi azaltmış oluruz. Aksi takdirde düşünün 40-50 yıldır biriken bir kirlilik yükünü bir 5-6 yılda ortadan kaldırmak tamamen ütopik olur.
Çok kısa, bu müsilajın vatandaşlarımıza, insanlara zararı olur mu peki? Deniz canlıları etkileniyor elbette ama.
Evet, şöyle zararı derken tabii ki bir takım mikroorganizmaların da müsilajın içerisinde var olduğunu, çünkü bu bir organik madde, ayrışması için de ortama tutunan çeşitli mikroorganizmalar var. Bunların ortamı bozduğunu biliyoruz, ortamı kötü hale getirdiğini biliyoruz. Ama bununla ilgili olarak sanırım sağlık konusunda çalışan değerli akademisyenlerimiz yanıtlarsa çok daha anlamlı olur.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Bursa Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ayşegül Akpınar hocamız yayın konuğumuzdu. Müsilaj tehlikesini konuştuk ve merak edilen soruları da kendisi cevapladı diyelim ve sözü Bursa'dan size bırakalım.